Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Hadi 1, 2, 3.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bizim bugün o kadar çok karışık bir videomuz var ki ne olduğunu biz de gerçekten bilmiyoruz. Aslında biraz da şu kendiyaptığım dıy videoları gibi değil mi?
Benim
Mesela Pelin şu kuşilerini gösterecek kendi yaptığı.
annem de bunları gösterecek.
Ben şunları aynen şunları göstereceğim. Mesela bir kartpostal yaptım. Arkası falan, arkası böyle değildi. Onu da ben yaptım.
Ben gösterebilir miyim?
Göster aşkım.
Ama yakından göstereyim.
Tamam.
Bunlar belli etmez.
Olur.
İki tane şöyle squishy gibi.
Nasıl yaptığını söyleyecektim size.
Hem de el yapımı.
Evet.
İlk önce bir tane şöyle küçük bir poşet alıyorsunuz.
Evet. Çok sesli bir poşet olsun.
Önce poşet alıyorsunuz. Sonra içine pamuk koyuyorsunuz. Böyle biraz. Sonra burayı böyle böyle döndürüyorsunuz. Yeteri kadar. Sonra buraya bantla sarıyorsunuz.
Evet. Bu da var. Bunu da yapmış Pelin. Bu da çok güzel.
Onu yapmadım aslında.
Bu da renkli şeylerden. O da ama aynısı işte.
Burayı bantlamalıyım.
Evet. Hadi gel Pelin, şu paketleri de açalım artık. Bir sürü paket var.
Bu rengarenk.
Evet.
İçerisinde boncuk bile var.
Çok rahatlatıcı gerçekten.
Hangisini istiyorsun? Seç bir tane.
Şeyden sonra bunlardan mı?
Şu üçünden. Hangisini istiyorsun?
Üçünü. Yok, şu ikisini.
Bir tane ya.
Ya bunu istemiyorum.
Nasıl renkli renk.
Bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Ben de bunu istiyorum. Bir de.
Bu pamuklu daha güzel gibi geldi bana. Pelin'cim hadi başlayalım. Arkadaşlar bunlar bizim neydi? Ne defterimiz içinde?
Toka
Toca Work defterimiz için hazırladığımız şeylerde. Bunları daha henüz yapmadık ama burada duruyorlar. Bakınız bu su ve bardağımız nerede?
Pardon.
Evet, bardağımız burada. Hemen dolduruyoruz ve içiyoruz. İçtik. Güzel. Neyse bunlar kalsın. Bu Toca Work'lar kalsın. Bunları sonra yapacağız.
Hani baksana şu bebek. Sen yapmıştın.
Aa evet arkadaşlar, bunları da yapıp unutmuşum.
Göstereyim mi?
Pelin küçüğünü gösterecek, ben de büyüğünü.
Mincik ya. Şuna bakın.
Evet, Pelin'e yaptım böyle okul için, okula götürüyor bazen. Böyle burasına da not yazıyorum. Annesinden notlar.
Ayıcığım gördüm, ayıcığımı aldım.
Evet, şöyle de küçük böyle defter falan var. Neyse Pelin'cim şunları bir açalım. Bunlarda ne var bakalım. Biz bunlardan bir şeyler yapmışız ama ne bilmiyoruz.
Mincik. Anne ya niye açtın?
Açalım.
Taş kağıt makas yapalım.
Aç aç, çok fazla. Hayır hayır, çok fazla. Bir şunları bir açalım. Bunlar hep aslında Toca Work için oluşturuldu. Bir de Dıy kendi yaptığımız şeyler için onlara yapıştıracağız. Ben de şöyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Yani duy ne ya?
Dıy demek şey kendiyaptığım demek. Böyle dıy diyorlar onu. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar bende. Bu mesela ne yapabilirim?
Açamıyorum ki.
Şöyle yapabilirim. Şu kart mesela. Mesela onu oraya yapıştırıp şöyle. Pelin'cim bak. Bak böyle. Şöyle yapabilirim.
Ha, açamıyorum ben. Yırtamıyor da.
Ben vallahi açıyorum.
Anne. Ama anne seninkisi fazla olacak, benimkisi az olacak ama beni de bekle.
Seninki benimki yok ki aşkım. Aşkım seninki benimki yok.
Ama eşit olmasını istiyorum.
Bu böyle şey neler yapıyorsak.
Eşit olmasını istiyorum.
Biraz da, o ne? Pelin'de böyle bir şey çıktı.
Bir küçük defter.
Evet, bende de şu çıktı arkadaşlar.
Ben de iki tane çıktı, o yüzden alıyorum ikisini.
Fark etme, hepsini bu ortaya atabilirsin.
Böyle yine bir defter.
Pelin hayret bu ses çıkarttı. Aslında biz bunları sesli poşetlere koyacaktık ama ben bir yanlışlık yapmışım bir yerlerde. <laughs> Değil mi? Şöyle çok küçük küçük minik minik kartpostallar hazırladım arkadaşlar. Arkaları şöyle.
Kartpostal mı?
Hı hı.
Bakayım. Onlar kartpostal değil ki, defter.
Kartpostal. Hayır.
Defter.
Ha, defter kapağı da yapabilirsin ama kartpostal da yani. Bunları ben dergilerden kestim. Ondan sonra arka yüzeyini ve ön yüzeyini güzelce bantladım ve yaptım.
Bunları sabah yaptık.
Aa, Pelin, aynen öyle. Pelin'e bir şey vereceğim.
Yine şey mi koydun oraya?
Al, senin olsun.
Ha, kalp.
Aa, balık yağını unuttuk.
<laughs>
Doğru. Ben Pelin'e şunu verdim.
Gidip alayım mı?
Valla balık yağını alsam ne güzel olur değil mi?
Alayım mı?
Evet arkadaşlar, Pelin balık yağını almaya gidiyor. Çünkü balık yağı unuttuk biz bugün. Pelin'e şu çıktı. Hemen şimdi bakıyoruz. Bakalım burada ne var. Bayağı bir şeyler var ama ne koyduğumuzu hatırlamıyorum. Evet. Şöyle küçük bir kartpostal. Hep böyle minik minik minyatür. Bakıyoruz. Evet. Bu da şu boyda. Yani bundan biraz büyük. Mesela en küçüğü buydu. Evet, en küçüğü buydu. Şöyle. Bu en büyüğü çıktı. Tamam. Şimdi bir küçük daha açalım. Evet, ve şimdi Pelin balık yağını yiyecek.
İzin pişiyor.
Evet, izin pişiyor.
İzin pişiyor.
Evet, böyle bir kartpostal daha çıktı. Arkadaşlar bu da burada duruyor.
Ay anne.
Şöyle.
Ben de şurasını açmaya çalışıyorum.
<laughs> Hediye paketi sandım.
Açalım.
Açalım. Evet, Pelin nasıl yiyor? Aferin kızıma. Bu ne? Aa, uçtu. Arkadaşlar şöyle bir kartpostal. Bu da biraz daha büyük. Ay ne kadar tatlı şeyler bunlar Pelin. Değil mi?
Hı.
Ses çıkıyor. Evet, bakıyorum. Ay, bir sürü kat, bir sürü kartpostal yapmışım ben arkadaşlar.
Kartpostal.
Evet, şöyle.
Bu büyük bir şey. Aha. Hı.
Ah, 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 bir şey daha geliyor. Arkadaşlar bir şey daha geliyor. 3 boyutlu. Tatam! 3 boyutlu bir boya kalemi.
Ya.
<laughs>
O pembe mi?
Mor gibi.
Mor mu?
Mor.
Kırmızı mı? Işık yokken kırmızı gibi gözüküyor.
Evet.
Sonra şimdi pembe.
Evet arkadaşlar.
Bunu ne biçim yapmışsın anne?
O büyük büyük. Büyüğü sen mi buldun? Evet, büyüğü Pelin buldu.
Büyük kalp.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Uçurdum. Şu küçük.
Anne ben de uçacağım ha. Beni de
Ben tutuyorum seni. Bakayım. Süper. Arkadaşlar böyle şeyler için de mesela bunları kullanabilirim. Mesela bir kapak olabilir. Şöyle yapabilir. İçine koyabiliriz.
bakayım.
Bunlar için. Yani kullanmayı düşünüyorum. Bitti mi? Ha, bitti. Şurada şeylerimiz vardı.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Yapmış olduğumuz yastık. Efendim.
Şunun yapımını göstereyim mi?
Evet, gösterebilirsin. Arkadaşlar bunlar hepsi Toku Work'a gidecek şeyler. Bunlar ama şunlar falan öyle değil tabii ki, şu kart postallar. Bunlar başka bir şey için kullanacağız.
Bunlar çünkü şey sert.
Ama bunları kesinlikle Toku Work'ta kullanacağız. Yani Pelin'in defterinde.
Anne bunun yapılışını videoda göstereyim mi?
Şöyle. Giysiler. Olur, göster. Hatta şu an gösterebilirsin. Aç.
Hayır hayır. Mesela açayım ver.
Evet, bir tanesini açabilirsin. Arkadaşlar bir tane de not defteri böyle yapmışım. Evet, bir eteğimiz var. Bir Pelin düdük.
Aa dur bir dakika.
<laughs>
Geliyorum bir dakika bir saniye.
Oo arkadaşlar paten bile yapmışım. Bakınız paten. Bayağı şey yapılmış burada ya. Ama en sevdiğim tabii bunlar oldu. Bunları kullanacağım bir şeyler için. Şu kartları. Henüz ayarlayamadım.
Al sana düdük.
Tamam, sen bak, sen çaktırma. Tamam mı?
Hı.
Ben çalıyormuş gibi. Hadi bak. 1, 2, 3.
<laughs> Ne yapıyoruz biz Pelin? Şimdi Pelin şu kaşığı nasıl yaptığını size gösterecek.
Dur anne şunu yapalım.
Pelin oturarak gösterebilirsin bebeğim.
Yok ya ayağımdan. Bir tane bu neydi?
Pamuk. <laughs> Ve böyle çok sesli bir poşet var.
<laughs> Pamuk var. Poşetimiz var. Bu poşetlerden hala var.
Hı hı, küçük poşetlerden. Hı hı.
Bandımız var. Kalıp şekli gibi olmuş. <laughs> Bunu ilk olarak şunun
Evet. Bakıyorsun Pelin nasıl yapıyor bunları.
içine şöyle
Şöyle şöyle.
şöyle koyuyoruz.
Ama gerçekten rahatlatıcı, güzel yapmış bence Pelin. Ben beğendim.
Böyle koyuyoruz. Sonra şu üst kısmı, açık kısmını böyle kıvırıyoruz.
Aşağı doğru insene biraz kamera. Heh.
İnşallah. Şöyle kıvırıyoruz. Ama çok da sert olmasın.
Evet. Sıkabilmek için değil mi?
Yoksa çok sert bir şey olur. Böyle. Sonra bandı yine alıp sarıyorsunuz. Ve oldu.
Sonra balık yağı içiyorsun. <laughs>
Ve oldu yani. Yani.
Ama güzel. Ben beğendim. Ha bu arada oradayken kaç dakika olmuş bizim videomuz?
Ay kapağını şöyle
Açmadım mı yoksa?
açmamışsın.
Hayır canım.
Açmamışsın.
Her şey boşuna mı?
Açmışsın. Açmışsın. <laughs> 11, 20, 30, 30, 10.
Yani şunu da beğendim aslında. Bu da renkli, hoşuma gitti ama böyle elime takılıyor böyle bir. Ama bunda böyle çok daha rahat.
Bunlarda şöyle şey var. Neydi bunların? Pompon var.
Hı hı.
Pompon işte. Böyle rengarenk. Bunları koyuyorsun.
Küçük mesleklerine baksana bir.
Evet.
Minicik arkadaşlar. Küçücük.
Şöyle. Minicik ya. Ben bunları nasıl yaptım ya? Minicik minicik minicik.
Evet, şu huzurlu yastıkta yatabilirsin Pelin'cim.
Bak.
Hı hı.
Hazırlıyoruz.
Evet, Pelin için bir huzurlu yastık yaptık. Evet arkadaşlar ve buradan bu videomuzu evet, bana bir su verir misin?
Susadın mı?
Şu da kalplerimizi nasıl yaptığımızı bir videomuzda göstereceğim ben size arkadaşlar.
Su. Açıyoruz suyumuzu.
Aç hemen.
Açtık. Koyalım kapağını. <laughs> Dökelim.
Bana bir su doldursun Pelin.
Tık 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 tık.
Şimdi ben de ne yapacağım?
Buyur.
Lıkır lıkır içeceğim.
Lıkır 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 lıkır. Aa hayır, bu yetmeyecek bana gel. Çok aşırı susadım ben galiba, böyle içeceğim. Lık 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 lık. Hepsini içtim Pelin'cim.
Lak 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 lak.
Hiçbir şey bırakmadım. Bunları çok sevdim ama Toca Work için. Yapıştırıp çıkartacağız böyle. Arkalarına da bant yapıştıracağız. Şöyle cırt sesi Pelin'in hoşuna gidecek. Seviyor değil mi? Ama getir.
Gösterelim mi bir tanesini?
Henüz ama nerede olduğunu bilmiyorum ben.
Biliyorum.
Ben şöyle onun için ayrı bir defter almak istiyorum. O yüzden bunları yapıştırmadım. Bunları Pelin yapıştıracak ve istediğini çıkaracak. Mesela bu ikisini yan yana koyabilecek. Üst üste de koyabilecek. Ha evet, oradaki Toko muydu?
Bakın.
Arkadaşlar bakın ama gerçekten.
Dur. Bir dakika. Bir dakika anne. Ben bir şurayı göstereyim.
Evet, bu Pelin Toca Work evi.
Ben resimle yapacaktım aslında ama annem dedi ki böyle yapalım.
Aynen öyle. Görünüyor. Evet şöyle. Evet, Pelin resim yapacaktı. Ben de bayağı ama gerçekten çok da güzel yapmışsın.
Ama çok zorlandım.
Ben çok beğendim gerçekten. Şimdi arkadaşlar bunlar yaptıklarımız ilk şeyler ve Pelin şimdi bunları çıkarıyor.
Dur sesle. Bulamadım.
Bakınız. Bunlar tablolar. Şöyle. Bu köpeğimiz.
Hepsi çıkabiliyor.
Evet aynen öyle. Burada da var arkadaşlar, bir saniye. Şurada. Mesela bakınız şöyle bir.
Bunlar daha fazla. Bu da en büyüğü.
Oo. <laughs>
En büyüğü.
Göstersene. Ha. Evet, bu da faremiz.
Bu da bir tane daha fare. Hop.
Arkadaşlar bu da böyle bir. Yani şurada hatta bunu da gösterelim.
Dur.
Böyle şöyle yapıştıracağız ama bir defter almamız önce gerekiyor. Farklı bir defter. Defterin bu tarafını da bantlıyoruz.
Benimkisi böyle.
Şurası da bantlı ve bunlar da bantlı.
Anne, bakın benimkisi şöyle kapağı. Böyle. Çok güzel. Kelebekli.
Ha, evet ama bunu idareten şimdi buraya yapıştırdık, koyduk. Ha, arkadaşlar bakın bu sayfada da var bayağı bir şeyler.
Onları da çıkardım.
Onları da gösterelim.
Böyle çaydanlık.
<gasps> Kül kedisi ağlıyor, kıyamam gerçekten, bakınız.
O küçüklüğü var. O küçüklüğü. Ben hatırlıyorum onları okuduğum için eski, çok eskiden okumuştum ama hatırlıyorum.
Evet.
Onu ben çıkardım, gösterdim.
Bu da mutfak için.
Gösterdim.
Öyle mi?
Bunu annem istemişti diye ben de annemi kırmadım bunu.
Ne o? Bakayım. Ha evet.
Annemi kırmadım bunu.
Tencerelerimiz.
Tamam.
Yok, tavalarımız.
Bakın bakalım.
Arkadaşlar şurada Pelin hatta yakından göstersin. O kadar küçük şeyler var ki. Burada var mı? Daha yok değil mi bunun? O kadar küçük şeyler var ki. Pelin göster anneciğim. Bunlar için hemen Çok küçücük. Onları tek tek böyle bantlayıp tek tek uğraştım bayağı hepsiyle Pelin'le beraber.
Şunlar hele. Dur, öbürleri nerede? Öbürlerine de göstereyim.
Öbürleri hep gösterdik ama şu an mesela burada da doldu yine buralar. Bunları da yapacağız. Güzel bir deftere. Ama tabii arkalarını bantlamam lazım arkadaşlar.
Anne.
Şimdilik olanları gösterdik.
Şöyle yap. Sadece şey yapmalısın. Arkasına bant yapıştırmalısın ve böyle kendin çift taraflı bant yapacaksın.
Yani şöyle hemen şey yapacağım. Evet, çift taraflı bant hemen nasıl yaptığımı göstereyim size. Şurada kocaman bir koli bandı var. İstediğim şey seç. Suyla bence bardağı seç.
Evet. Yo, bale üstleri.
Ben üstlerine mi? Tamam. Arkadaşlar şimdi ben hemen
Şimdi bale üstlerini yapacağız.
bir tane hazırlayacağım. Bakınız bu bir koli bandı. Bu yapışkan tarafı ve ben bu yapışkan tarafını dışta kalacak şekilde şöyle kıvırıyorum. Biraz zor oluyor ama ya bu işte çift taraflı bant da kullanabiliriz aslında ama
Aa, anne. Ama çok sert. Anne olmaz.
Pelin istemiyor. Bunu istiyor. Şimdi ikiye böldüm.
Anne, onu yaparsak böyle kalır çıkamaz.
Neyi?
Böyle kalır çıkamaz.
Şimdi evet ve arkasına yapıştırdım. Pelin şimdi bunu yapıştıracak. Al Pelin. Bir de bunu mu istiyorsun?
Evet.
Bir de bu eteği istedi.
Şurası çok boş gözüküyor.
Tamam. Şimdi bir de eteği istedi. Bunu da eteği de koy ve göster.
Dur şöyle koyayım. Güzel gözüksün.
Şimdi göstersin Pelin size arkadaşlar.
Ay.
Yani ama alalım artık bunlar için bir defter. Çıkar şimdi mesela.
<laughs> Ne?
Orada.
Dur.
Hı hı. Mesela
Şimdi
evet. Evet, bunlar hep onlar için güzel bir defter hazırlayacağız.
bir de suyla şey yapalım mı?
Bayağı bir doldurduk. Efendim?
Suyla bardağı yapalım mı?
Bak saçım dökülüyor gerçekten. Saçımı kolumdan çıkarıyorum ve saçımı yeniden ekiyorum. Çok komik. <laughs> Evet tamam.
Tohum eker gibi.
Arkadaşlar suyla bardağı da istediği için şimdi bunları da yapacağım.
Daha çok şey isteyeceğim senden.
Arkalarına. Hayır, defterimizi alsak aslında. Ah saçım.
<laughs>
Ve ben bunu yine gösteriyorum size arkadaşlar. Şöyle. Bu yapışkan tarafı öndeki. Yapışkan tarafı dışta kalacak şekilde katlıyoruz. Şöyle.
Ben hiçbir şey anlayamadım, yapamıyorum.
Şu an şurası yapışıyor mesela. Hemen ortadan ikiye ayırıyorum. Yani büyüklüğüne göre değişiyor şeyin bunun.
Eğer çok büyük olursa onun çok büyük olur.
Şimdi su. Evet, suyumuz. Suyumuzun arka tarafına bir bant yapıştırdık ve Pelin şimdi onu toka olarak defterine yapıştıracak. Ve şimdi bardağımız. Bardağımıza da hemen şimdi yapıştırıyorum ve Pelin şimdi onu da yapıştıracak.
Değil mi?
Al bakalım.
Suyun yanına yapalım.
Tamam.
Düzenliyorum. Hemen bir düzenleme yapalım.
Pelin bu çıkan sesleri de çok seviyor aynı zamanda, değil mi?
Hı.
Bu suyu da ben gösterebilir miyim? Arkadaşlar bakın.
Çıkar.
Suyumuz.
Şöyle getir.
Hemen takıyorum istediğim yere. Bu da bardağımız.
Yer değiştirebiliyoruz yani.
Aynen. İstediğimiz yere takabiliyoruz yani. Şöyle arkasına bant. Evet. Videomuz bu kadar arkadaşlar.
Hı.
Pelin'cim bunları şimdi yapmayalım. Çünkü neden? Hani daha henüz defter almadık ve bunun için yapmayalım.
Evet.
Arkadaki mesela şu yaptığımız bunları tablo olarak yaptık. Bunların falan hepsini yenilemek.
Annem çizdi.
Aynen. Bunları çizmiştim.
Ama bu elmayı ben yaptım.
Aynen öyle. Bunları yenilemek istiyorum çünkü arkasındaki bantları. Mesela bak şunlar var. Bunları da yapabiliriz artık Pelin'cim.
Ama onlar çok kalın değil mi?
Bir taraf böyle tablo şeyi olur.
Ha.
Hı hı. Evet. Şimdi hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Ben kapatayım.